Bakın tüm kondisyonlar bir arada. Bulut yeşil, al sinyali var ve mum rengi yeşil ve yakaladığı yükseliş yaklaşık yüzde yirmi. Aynı zamanda teknik analiz konusunda profesyonel olan kişilere bile yardımcı olacak enstrümanlar vardır. Harmonik formasyonlar gibi. Bakın nasıl çalıştığına. Gördüğünüz gibi Atlas Trend hiçbir teknik analiz bilgisi olmayan bir kişiye bile on iki yıllık bir teknik analiz bilgisinde analiz yapıp iki yıl geriye dönük olarak alım ve satım noktalarını çok basit ve anlaşılır bir şekilde göstermektedir. Sinyali verdikten, kondisyonlar tamamlandıktan sonra yaklaşık yüzde otuz dörtlük bir düşüşten Atlas Trend sizi kurtarmış. Yani yüz bininiz varsa otuz dört bin liranın erimesinden kurtarmış. Tabi kaldıraçsız. Bakın tüm kondisyonları gerçekleştikten sonra yaklaşık yüzde yirmilik bir kazanç sağlamış. Bakın yaklaşık yirmi beş Temmuz'dan on altı Ağustos'a kadar, yani yirmi iki günlük bir yatay piyasa hakim. Burası tamamen paranın kilitlendiği, ne indiği ne çıktığı, hiçbir kazanç sağlamadığı bir alan. Ve bakın Atlas Trend buralarda komple siyah mum yapmış. Ve ardından bakın renk normale dönüp tüm kondisyonlar tamamlandığında büyük düşüş gerçekleştirmiş.